Daha evi ilk yaptırdığımızda mutfağa spot düşünmüştük. Onun için alçıpandan kolon şeklinde bir uzunlamasını attırmıştık. Bunun da içine biz bir kablo bıraktık zaten daha ilk aşamada. Fiyat istedim spot için. 5 spota 400 lira fiyat çıkarttılar. Bunları Çankaya'dan kendim aldım. 15 lira tanesi. Toplam maliyeti 75 lira. Spotları da yerleştirmek için tabi delik delmek gerekiyor. Bunun için de punch takımı aldım. Set halinde 11 parça. Bu da sadece 45 lira. Diğer işlerde de kullanabilirim tabii ki. İlk işlemim de uzunlamasına kaç santim olduğunu ölçmek oldu. 290 santim geldi. 5 tane spot takacağım için 48 santim aralıkta yaparsam iki kenardan da eşit boşluk kalacak şekilde onu ayarladım. En uçtan başlayarak 48 santim aralıklarla delik deleceğim yerlerin işaretini aldım. En olarak da tabii ortaladım. Tam orta noktasına işareti koydum. 5 tane deliği de açtım. Son hali delinmiş halleri de bu oldu yuvaların. Şimdi içeri daha önceden bıraktığımız kabloyu çıkarttım. Artık spotların montajına başlıyorum. Bıraktığım kablo da 3x2,5'tu. Aslında 2x1,5 bir kablo da yeterli olurdu ama her ihtimale karşı garanti olsun diye 3x2,5 bir kablo bıraktık. Bu montaj için çok fazla elektrik bilginiz olmasına da gerek yok zaten. İki uç var. Artı eksi durumu da yok bunda. Hani ters düz bağladım diye bir sıkıntı da olmuyor. Faz nötr şeklinde direkt bağlantıyı yapabiliyorsunuz.
Bütün spotlar için de aynı işlemi tekrarlıyoruz. 5'i içinde zaten fark eden bir şey yok. Sadece uçları açıp iki ucu da açıyoruz. Birbirine köprü şeklinde diğer delikten ucu çıkartıp oradaki spotu bağlayıp diğer delikten diğer ucu çıkartıp sona kadar bu şekilde gidiyor zaten. 5 spotun da montaj işlemi bitti. Yuvalarına yerleştirdim. Şimdi bu köşeye açma kapamak için bir anahtar yerleştireceğim. Elimde kalan bir fazlalık anahtarım vardı. Onu da burada kullanacağım. Anahtar yuvasını açma işlemi de bitti. Şimdi de buradan kablodan faz kablosunu bulup yani mavi renk kabloyu atıyorum. İkiye bölüp ucunu anahtara birine giriş birine çıkış şeklinde bağlayıp anahtarı buraya monte edip artık bir tek bu hatta işim kalacak akım vermek için. Şimdi bu hatın içinden iki tane kabloyu çıkartıyorum. Normal panodan gelen akım kablolarını. Bunu da kontrol kalemiyle hangisinin faz, hangisinin nötr olduğunu kontrol edeceğim. Faz olanı anahtarda böldüğüm mavi kabloyla birleştireceğim burada. Diğeri de nötr zaten. O da direkt zaten spotlara gidiyor. Buradaki işlem de bununla bitmiş olacak. Ve artık kontrol etme zamanı geldi ve lambalarımız yanıyor.
Bu şekilde de işlem bitmiş oldu. Burada amaç sadece para değil zaten. İnsan istediği her şeyi başarabiliyor bir şekilde. Evet, daha mutlu oluyor kendi yaptığı şeylerle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklar ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.